Ee, Doğduğumdan beri spor yapmayı çok seviyorum. Ee, Sporcu olarak büyümekten her zaman keyif aldım. Buranın yerlisi olmak da şimdi buraya başarı getirmek bizim için büyük bir şeref oldu, gurur oldu. Şimdi e, sekiz Temmuz'da tekerlekli sandalye dans branşının, dans sporunun e, altıncı Türkiye Şampiyonası düzenlendi. Buraya katılım sağladık. Orada iki klasmanda yarıştık. Bir, bir tanesi e, tek erkekler dans sporu klas iki, ötekisi de tek erkekler serbest stil klas iki. E, Oralarda serbest stille Türkiye şampiyonu oldum. Dans sporunda da Türkiye ikincisi oldum. Milli milli takım olayı şöyle oldu. Biz birinci olunca e, haliyle tekrardan milli takıma girdik. Zaten öncesinde de milli sporcuydum. E, tekrardan Avrupa hayali açılmış oldu bizim için. E, umarım bu yolda daha başarılı bir şekilde ilerlememiz imkanı olur. Şimdi aslında şöyle, burada çok fazla yatan bir emek var. Yaklaşık bir buçuk yıldır e, biz düzenli olarak antrenman yapıyoruz. Koreografimizi kendimiz bulduk. E, kostümlerimizi kendimiz tasarladık. Makyajlarımızı kendimiz tasarladık. Bunun altında yatan aslında bir sürü emek var. Ee, şu anda bu bir buçuk yıllık emeği Türkiye içinde gösterdik. Sıra Avrupa'da. Ee, umarım Avrupa'da da e, daha güzel dereceler elde edebiliriz. Çünkü şöyle, Avrupa daha büyük bir arena. Yani orada çok çok daha sporcular var, çok çok daha başarılı sporcular var. Umarım orada da derece geleceğine inanıyorum. Bundan sonra öncelikle zaten şehrimizi en iyi şekilde temsil etmek birinci hedefimiz oldu her zaman bizim. E, gerek Avrupa'da gerek yurt içinde. Daha sonrasında bu dansta ilerlemek, bu branşta ilerlemek, yani son radde neresiyse oraya kadar gitmek, e, gerekiyorsa hoca olmak, hakem olmak, tekrardan e, sayısız defa Avrupa şampiyonalarına, dünya şampiyonalarına katılabilmek. Bu sektörde gerçekten e, Kütahya'ya yakışır bir şekilde adımızı duyurabilmek benim amacım. Sporumuzun tam ismi tekerlekli sandalye dans sporu diye geçiyor. E, şimdi şöyle, serbest stillerde herkes kendi koreografisini oluşturuyor. Ee, bir de kurallı dediğimiz e, Latin olayları var, dans sporu dediğimiz işte vals, tango, samba, rumba, jive'dan oluşan. Bunlar kurallar oluyor. Tabii çiftliler var, partnerliler var. Çeşit çeşit ayrılıyor bu dans sporu.